Hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında gerçekleşen ve Şanlıurfa Valiliğince organize edilen Turizm Haftası açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Programa başlarken Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin
Çok daha iyi olduğunu görmekteyiz. İlimize yönelik talep artışının elbette ki birçok sebebi bulunmaktadır. Bunlar Kültür ve Turizm Bakanlığımızca, Valiliğimizce, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca yapılan ve turizmde geleceğimizi inşa eden üst düzey projelerdir. Bugün Halepli Bahçe'de sona yaklaştığımız Türkiye'nin en büyük müze kompleksi, Göbekli Tepe Çevre Düzenlemesi Projesi, restorasyonlar, sokak cephe iyileştirmeleri, meydan ve altyapı düzenlemeleri, ilimizin iki bin on dört yılı itibariyle sekiz yüz bin geceleme sayısına ulaşmış olan istatistiklerini gelecek yıllarda daha üst düzeye çıkaracak.
E, bize ev sahipliğinden dolayı Nevali Otel yönetimine de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bugün turizmin ne kadar önemli olduğunu ilimizde biliyoruz. Ancak daha fazla Şanlıurfa'nın tanıtımına ve e, turizmdeki çeşitlenmesine e, katkıda bulunmamız lazım. Şanlıurfa Valiliği, Belediye, yine Kültür Turizm e, Bakanlığımızın etkinlikleriyle ve yapılan özellikle e, tarihi eserlerimizdeki restoran, restorasyonlarımız, kazı çalışmalarımızla e, bütün bu e, çalışmalar devam ettiriliyor, katkıda bulunuyor. Ama e, turizm bilincinin e, daha fazla toplumumuzun içerisinde artırılması lazım. Ve
Bana böyle bir görev verdiler. Yani şöyle değerli simalara bakıyorum, ben de mutlu. Alternatif turizm. Müsaade ederseniz ben şuraya geçmek istiyorum. Biz hocalar böyle akademik anlamda ifade etmek istiyorum. Eskiden turizm denilince uzanmışım kumsalı sahile akla gelirdi. Hep sahil güneş turizmi. Memleketimizin sanki başka güzellikleri yokmuş gibi algılanırdı. Ama çok şükür ki o imaj e, bitti. Şimdi çok daha güzel yeni projeler, yeni vizyonlar ortaya çıktı. Bu arada Sayın Müftüm de burada, saygıyla selamlıyorum.